İslam'a gönül veren ilk bahtiyarlardan, Resulullah'ın dava arkadaşlarından, babası Avvam, Efendimizin mübarek zevcesi Hazreti Hatice radıyallahu anha validemizin kardeşi Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh. O cennetle müjdelenen bahtiyarlardandı. Her peygamberin bir havarisi vardır. Benim de havarim Zübeyir'dir sözüyle Efendimizin iltifatına nail olan cesaret ve kahraman sahabi. İslam'la şereflendiğinde 15 yaşındaydı. Çok büyük işkencelere rağmen asla küfre dönmemiş, müşriklere ilk kılıç çeken birisi olması hasebiyle Efendimizin bizatihi duasını almıştı. Efendimizin bulunduğu her savaşa katılmış, her savaşta Efendimizin mübarek bedenine kalkan olmuş, yara almamış hiçbir yerinin kalmadığını Tirmizi bize naklediyor. Oğlu Urve radıyallahu anh anlatıyor. Babam Bedir Savaşı'nda çok büyük kahramanlık gösterdi. Müşrikleri perişan etti. Lakin çok ağır yaralandı. Hatta bir yarası vardı ki parmağım içine girebiliyordu. Bedir Savaşı'nda başına sardığı sarı renkteki sarığıyla şahlanmış, düşman askerlerine doğru ilerlerken Efendimiz meleklerin sarı sarıklarıyla Zübeyir'in suretinde indiklerini görüyordum sözleri hakikaten çok etkileyicidir. Ya Uhud Savaşı Bedir'den farksız mıydı? Şöyle ki savaşın en şiddetli anında Efendimizin yanında yer alan birkaç kişinin arasında Hazreti Zübeyir de vardı. Efendimizin önünde adeta kalkan olmuş, ölüm üzerine verdiği biatına sadık kalmıştı. Hendek, Hayber, Mekke'nin fethi, Taif ve Tebük seferlerindeki cesaret ve kahramanlığı dillere destandır. Efendimiz vefat ettikten sonra da aynı ruhu diğer savaşlarda göstermiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Yermük Savaşı'ndaki en önde çarpışması savaşın kazanılmasına çok büyük katkısı olmuştu. Mısır'ın fethi hakeza yine onun komutanlığıyla vuku bulmuştu. Hazreti Zübeyir celadet, şehamet ve cesaretiyle beraber son derece takva sahibi, merhametli, hakperest, ince ruhlu, temiz huylu, seçkin bir şahsiyetti.
Çok zengin olması, çok sade ve mütevazi yaşamasına engel olmadı. Birçok fakirin geçimini üstlenmişti. Borç isteyenlere yardım ederdi. Emanete riayetiyle meşhur olduğu için Hazreti Ömer, Zübeyir dinin bir rüknüdür sözleriyle methu sena ederdi. Namazda secde halinde Amr bin Curmuz tarafından şehit edilmiş, şehit haberi Hazreti Ali Efendimiz'e verildiğinde Safiye'nin oğlunu öldürene cehennemi müjdeleyin sözleriyle Zübeyir bin Avvam'ın kim olduğunu ümmete beyan edecekti. Zaten Efendimiz Talha ile Zübeyir cennette benim komşularımdır müjdesini verirken onların manevi derecelerini tasdiklemişti. Kardeşlerim, genç arkadaşlar, böylece her hafta tanıtmaya çalıştığımız sahabilerden Aşere-i Mübeşşere serisi bitmiş oldu. Bundan sonra yine her hafta bir genç sahabiyle sizlere konuk olmaya çalışacağız. Müstefit olmak dileğiyle fi emanillah.